Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size bir üst beden modeli öğreteceğim. Bu modeli oluşturmak için pens aktarma yöntemlerinden birini kullanacağız. Eğer bu tarz videoları seviyorsanız kanalıma abone olun ve bildirim zilini açın. Böylece yeni bir video yüklendiğinde hemen haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğenerek daha fazla kişinin görmesine yardımcı olabilirsiniz. Hadi birlikte bu modeli kalıplandıralım. Başlamak için önce omuz pensini kesin ve göğüs altı pensini kapatın. Omuz ucundan üç santimetre içeri girin ve bu noktaya göğüs noktasına bağlayın. Bu çizgiyi kesin ve ardından omuz pensini kapatın. Böylece pensin açıklığı yeni çizgiye aktarılmış olur. Oluşan boşluğu kayıt ile doldurun. Şimdi arka beden kalıbında da bu boşluğu oluşturuyoruz. Bunun için arka beden kalıbından omuz ucundan üç santim içeri girin ve bu noktayı arka pensin başlangıcına bağlayın. Bu çizgiyi kesin ve arka pensi kapatın. Bildiğiniz gibi muler kalıplarında arka omuzda bir pens bulunur. Şimdi omuz pensini bu yeni çizgiye aktarmamız gerekiyor. Bunun için görselde olduğu gibi küçük bir çizgi çizin. Ardından bu çizgiyi kesin ve omuz pensini kapatın. Şimdi arka beden kalıbında oluşan boşluğu ön beden kalıbındaki boşlukla aynı ölçüye getirmeniz gerekiyor. Bunu yapmak için arka bedende kesilen çizginin ucunu arka orta pens noktasına bağlayın. Tıpkı görselde gösterildiği gibi. Çizgiyi kesin ve oluşan boşluğu kayıt ile doldurun.
Bunu yaparken arka bedende oluşturduğunuz pens boşluğunun ön bedendeki pens boşluğu ile eşit olmasına dikkat edin. Mesela benim kalıbımda oluşan boşluk dokuz santimetre oldu. Ancak bu ölçü herkesin kalıbına göre farklılık gösterebilir. Bu nedenle ön ve arka bedenlerdeki boşluklarını eşit olmasına dikkat etmelisiniz. Dikkat edin, arka bedende oluşturduğumuz boşluğu sadece göğüs hattına kadar kapatıyoruz. Şimdi ön ve arka beden kalıplarımız hazır. Videoda gösterdiği gibi ön beden kalıbından bir kopya çıkıyoruz. Önemli bir nokta, eğer bu model için özel bir yaka tasarlamayı düşünüyorsanız en iyi seçenek düz bir yaka kullanmaktır. Şimdi arka beden kalıbını omuz başlangıç noktasından ön beden kalıbının yanına yerleştirin. Bunu orta pens noktasına kadar hizlayarak yapın. Böylece iki kalıp düzgün bir şekilde birleşmiş olur. Şimdi arka beden kalıbının da bir kopyasını çıkarın. Ön ve arka bedende omuz ucundan bir santim yukarı çekin ve bu noktaya orta pens noktasına bağlayın. Bu iki omuz arasından oluşan boşluk tam olarak bir pens gibi dikilmelidir. Şimdi ön beden kalıbı için bir yaka tasarlıyorum ve kalıbın maketini hazırlıyorum. Böylece kumaş aktarıp dikişleri tamamladıktan sonra modelin nasıl görüneceğini size gösterebilirim.
Gördüğünüz gibi pens dikildi ve ön ile arka bedende oluşturulan boşluklar birer pile gibi katlanmış durumda. İsterseniz bu üst bedeni bir elbise, bir crop top olarak kullanabilir veya bel kısmına istediğiniz bir etek ekleyerek tamamlayabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.